Evet arkadaşlar, Ecuman Motorsport olarak yeni bir YouTube videosuyla tekrar karşınızdayız. Bugün size arkadaşlar e, Megane dört Tesla tarzı bir multimedya tanıtacağım arkadaşlar. Cihazı şöyle size ön bilgi olarak göstereyim. Cihaz <clears throat> dokuz nokta yedi I P S ekrana sahip arkadaşlar. Üzerinde analog tuşları var. Tabi diğerleri gibi bu da slimdir arkadaşlar. İnce tabanlı. İşte G P S anteni, Wi-Fi anteni, R C A soketleri ve power soketleri bulunur. Aracı full destekler arkadaşlar. Ben kısaca size tam teknik özelliklerini de anlatayım ama daha önceden abone ol tuşuna basarsanız sevinirim. Ee, iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt ROM hafızaya sahip arkadaşlar. Android on işletim sistemi var içerisinde. Ee, video, M P üç, internet, YouTube, Facebook, her şey arkadaşlar bir tablet edasında kullanabiliyorsunuz. Aracın bütün fonksiyonlarını destekler arkadaşlar cihaz. Hani araca birebir uyumludur. Eğer abone olduysanız cihazı yakından incelemeye başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar cihazımızı tanımaya başlayalım. Şöyle karşıya koyayım öncelikle. Cihaz dokuz nokta yedi Tesla tarzı bir multimedya arkadaşlar. iki gigabayt RAM'e sahip, otuz iki gigabayt ROM hafızaya sahip, dört çekirdekli A M R işlemcisi olan bir ürün arkadaşlar. Şöyle arkasını göstereyim size. Arkasında çeşitli soketler var arkadaşlar. Power soketi, anten soketi, G P S anteni, Wi-Fi anteni, R C A çıkışları, U S B girişleri, A U X çıkışları ve aracın orijinal, e, kapı açma, kapama, dört çakarların falan filan olanların soketi de bu arkadaşlar. O soketi de oraya takınca aynı şekilde öndeki düğmeler de aktif olarak çalışıyor arkadaşlar. Hmm. Cihazımız bu şekilde. Cihazımızla beraber gelen bir adet U S B kablosu arkadaşlar. Bir adet power kablosu. Power kablosuyla beraber bir ses için, e, klik sesleri için bir buzzer arkadaşlar. E, son versiyon olan bir E, C A N bus modülü Megane dört araçları özellikle olan birçok, e, Tesla'da arkadaşlar dikkat edin. Bunlar eski versiyon takıldığında, e, araçta çeşitli arızalar verir arkadaşlar. E, C A N bus modülü çakışmasından dolayı airbag arızası verir, şanzıman arızaları verir, işte çeşitli böyle aptal aptal bir sürü arıza verir. Kimse bulamaz bunun neden olduğunu ama hani asıl sıkıntı budur arkadaşlar. Şu modülün versiyonudur arkadaşlar. Bilginiz olsun daha sonra başınıza gelirse. A U X için R C A kabloları, amfi kablosu, işte geri görüş kamerası için bir R C A kablosu, anten kablosu için çevirici bir ara kablo arkadaşlar. Aracın orijinal U S B'sini kullanmak için bir U S B çevirici, Wi-Fi anteni ve bir adet de G P S anteni arkadaşlar. Cihazla beraber, e, eğer internet üzerinden alırsanız size bunlar gelecek. Bize burada montaja gelirseniz de bunlar aracınıza takılacak arkadaşlar. Cihazı bir öncelikle bir U S B kablosu takalım. Bunların hafızasında U S B yoktur arka-, şey, e, video müzik yoktur arkadaşlar. Şuradaki mesela U S B kablosu. Bunları da ters takamazsınız. Hepsinin yeri belli çünkü arkadaşlar. Power kablosunu da takalım yerine. Evet, cihazımız açıldı. Biz masaüstü bir aparat yaptığımız için şu an arkadaşlar masaüstü aparatta <clears throat> cihazımızı analog olarak çalıştırabiliyoruz. Cihazımız açılıyor şu an. Fark ettiyseniz ekran I P S ekranı arkadaşlar. Renk canlılığını gör, gö-, e, fark etmişsinizdir umarım. Cihazımız açıldı. Bir U S B takalım içine. U S B takalım. Biz öncelikle menümüze bakalım. Arkadaşlar kısa yollarda navigasyon, radyo, bluetooth, müzik ve step by modu var burada. Bunları aktif edebiliyorsunuz. Şurada M P üç dinlemek için ana menüye geçiyor arkadaşlar. Bluetooth, video, müzik çalar, hesap makinesi, ayarları, internet, kontrollü öğrenme, Ee, Equalizer. Bunda arkadaşlar D S P vardır. Yüksek ses çıkışı vardır arkadaşlar. A S P ayarlayabilirsiniz buradan. Jazz, rock. Rock'ta bırakalım. Bu da sağ sol ön arka şeylerinin e, kolon yönlerini ayarlıyor. Buradan geri diyelim. Bundan sonra ön görüş kamerası. Aracı ön kamerada bağlayabiliyorsunuz. Ace Connection dediği ekran yansıtma arkadaşlar. Telefonunuzun ekranına direkt yansıtabiliyorsunuz. Android'lerde kablolu, iOS'larda, iPhone'larda kablosuz olarak direkt yansıtabiliyorsunuz. Galeri diyor, işte internet, haritalar, Play Store, radyo, asistan çubuğu, araç bilgisi. Araç bilgisi arkadaşlar bakıyorsunuz aracın e, normal aracı paket olarak alıyorsunuz ya, o paketlerdeki olan bütün şeyler burada. Buradan hani aktif edip deaktif de edebiliyorsunuz. Hmm, yakıt bilgisi dediği de bu sizin e, normal diğer araçlarda ekranda gördüğünüz ortalama yakıt miktarını gösteriyor arkadaşlar. Şu araç bilgisi de aynısı. Tamam, aynısı işte. YouTube var. Şey yapalım arkadaşlar. İnternet için aklında soru işareti olan varsa şunun antenini bağlayalım. Wi-Fi antenini yerine bağlayalım. Antenini yerine bağladık arkadaşlar. Şuradan Wi-Fi açalım. Bizim iş yerimizin şifreyi göster diyelim. Ecuman Motorsport arkadaşlar. Hemen Wi-Fi bize bağlandı. Mesela YouTube güncelse arkadaşlar direkt yeniden dene. Şu an açmıyor çünkü e, cihazımızın saati orijinal değil büyük ihtimalle. Ben size hemen şuradan internet üzerinden göstereceğim onu. Hemen şuradan bir YouTube yazıp açalım.
Kabul et. Hayır, oturum açmayalım. Geldi arkadaşlar. Oturum olmadığı için orada size uyarı verdi. Şimdi oradan açsak da gayet hızlıdır arkadaşlar. Bir hmm, şarkı açalım buradan. Ha, sesi kısıkmış, şuradan açalım.
Çekil ya, taş yemişsin nesin? Geçme. Sen ne güzel bir oğlansın ya, ne tatlı şey ya. Görürsün bak ben senin.
Şimdi hızlı hızlı geçelim arkadaşlar. Çünkü
Çerezza Kokteyl ailesinin mangal tadında yeni üyesi Çerezza Kokteyl Mangal.
genellikle
İmdat!
hani gel şeyleri de video geçişleri de güzel, hızlıdır arkadaşlar.
Ölü var. Ne ölüsü kız? Nerede ölü? Orada, orada mezarlıkta. Ah, Ahmet gel bakalım. Biri ölmüş.
Şey geçirdik böyle arkadaşlar. <clears throat> Hani internetinde gördünüz. Başka aklımıza takılan radyoyu açalım. Radyoda anten olmadığı için şu an çekmeyecek. Buradan geri olarak çıkarsanız kapatır da çıkar. Burada aracın orijinal e, hızını falan gösterir arkadaşlar. Videosuna bakalım. Şu an U S B'mizin içindeki videolar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, eğer oldu da <clears throat> ekranda ses kısılırsa bilin ki telif haklarından yüzünden sesleri kısılır. Ben şöyle kısa kısa size şey yapmadan geçireceğim. Görün arkadaşlar, telif yemesin. Bu şekilde arkadaşlar. M P üç çalar. M P üç'üne de bakalım. Ee, U S B'nin içinde bir tane şarkı varmış. Açtı arkadaşlar.
It's yesterday once more.
Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Sayfayı beğenip takip ederseniz desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler arkadaşlar.